Gideceğiz otellere. Peki otellerde e, yeni normaller ne olacak? Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği Başkan Yardımcısı Kaan KAVALOĞLU ile konuşacağız. Beni duyabiliyor musunuz?
Sizi duyabiliyorum. Merhaba Veys Bey.
Merhaba. Elimde valiz, geldim otelin kapısına. Selam aleyküm selam. Sonra nasıl başlıyor her şey? Oradaki yeni normali bize tarif eder misiniz?
Tabii ki. Şimdi biliyorsunuz Mayıs'ın ikinci haftası itibariyle Turizm ve Kültür Bakanlığı otellerin açılabilmesi için bir genelge yayınladı.
Evet.
Bu genelge işin olmazsa olmazını e, ön plana alıyor. Bu genelgenin tüm şartlarını yerine getirmezseniz bir defa otelinizi açamıyorsunuz. İkinci kısımda da bir sert...
Tamam, bu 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 size düşen sorumluluk. Sertifikanızı alma, almış olmanız lazım filan. Ben bir tatilci olarak, bir müşteri olarak geldim kapıya. Sonra benim için bu yeni normal nasıl başlıyor? Onu merak ederim.
Hemen oraya geleceğim. İkinci konuda da bir sertifikasyon programı açıkladı. Bu sertifikasyon programı da yaklaşık yüz otuz maddeden oluşuyor. Bu yüz otuz maddenin içerisinde bizim gibi otelcilerin yapması gereken maddelerle birlikte gelen misafirlerimizle ne şekilde kabul edebileceğimizi gösteren bir e, tebligat var.
Aha.
Bu sertifikasyonun kurallarına eğer tam anlamıyla biz otelci olarak uyabiliyorsak ve gelen misafirlerimiz de uymayı taahhüt ediyorlarsa o zaman otellerimizde onları ağırlayabileceğiz. Ne demek istiyorum? İşin özeti.
Ha, o taahhüt şey mi? E, ya otele girerken bir sözleşme falan mı imzalayacağız?
Hayır. Ne şekilde geldiğinize bağlı.
Ha.
Herhangi bir tur operatörü veya bir acenta aracılığıyla geliyorsanız, e, örneğin benim de mensup bulunduğum otel zincirinin yayınlamış olduğu bir e, pandemi manifestosu var. Bu manifestoda bizim misafirlerimizden beklentilerimiz ve bizim onlara karşı güvenlikleriyle ilgili ne taahhüt ettiğimizi belirtiyoruz. Bunu karşılıklı kabul ederek, taahhütleşerek gelecek misafirlerimiz.
Hmm.
Ama diyelim ki herhangi bir tur operatörü aracıyla değil, sizin sorduğunuz gibi selamünaleyküm diyerek geldi misafirlerimiz. Dolayısıyla o esnada da bizim e, sertifikasyon programı, ki bu sertifikasyon programı ulusal ve uluslararası firmalar tarafından veriliyor. Bunları almış olan otellere girişlerinizde e, biraz önce hani restoranlardaki çok basit gördüğünüz e, ateş ölçerlerin dışında e, infrared kameralar, ısı ölçerli kameralardan tutun da birçok teknolojik altyapıyla biz misafirlerimizi karşılayacağız ve onları bizim check-in dediğimiz, yani otele kabul etme işlemine geçiş öncesinde bazı küçük anlamda onları da çok rahatsız etmeyecek ama hem onların güvenliğini hem de kendi güvenliğimizi, personelimizin güvenliğimizi sağlayabilecek olan bazı tereddütlerimiz olacak.
Ee, girdim, konaklamaya başladım. Ee, birkaç gün sonra ateşlendim. Burada size bir sorumluluk var mı? Yani beni, misafiri bir an önce ne bileyim en yakın hastaneye kaldırmak gibi size düşen bir sorumluluk var mı bu tarafında? Olur ya, çünkü hala bir e, şeyden, salgından bahsedebiliyoruz.
Tabii.
Veys Bey, biliyorsunuz biz hayatımız boyunca turizm, e, bu benim otuzuncu yılım. Ben otuz yıldır e, krizlerle boğuşan bir turizmciyim.
Evet.
Bu tarz bir krizi ilk defa görsek de buna da e, dünyaya en fazla entegre olmuş bir sektör olarak, turizm sektörü olarak hazırlıklıyız. Biraz önce söylediğiniz planlarımız içerisinde B C planlarımız var. Velev ki bir misafirimiz e, rahatsızlandı. Biz onu otel hekimlerimizle direkt muhatap ediyoruz ve bir izolasyon odamız var. Yani bu sertifikasyon programını gerçekleştiren tüm otellerin birer izolasyon odaları var.
Hmm.
Biz o izolasyon odasına alıyoruz misafirimizi. Kalmış olduğu bölgeyi karantina altına alıyoruz. Sadece o bölgeyi karantina altına alıyoruz. Turizm ve Kültür Bakanlığı'nın bu konuyla ilgili yayınlamış olduğu Bilim Kurulu'nun ışığı altında, Bilim Kurulu'nun tavsiyesiyle birlikte yayınlamış olduğu bir, biraz önce söylediğim gibi bir genelge var. Oradan herhangi bir başka misafire teması olmadan gönderilmesi gereken, yine pandemiyle alakalı olan bir hastaneye kendilerinin naklisini sağlıyoruz ambulansla.
Oteliniz en kötüsü.
Bu tabii en kötüsü.
E, o, en kötüsüne göre hazırlıklı olmak lazım.
En kötü senaryo.
yüz kişilik bir oteliniz var. altmış kişilik bir e, konaklama yapacaksınız. Bu sizin için hala cari mi? Mesela ulaştırma için yüzde ellilik sınır kalktı. Sizde hala bu cari mi? yüzde altmış bir konaklama mı? yüzde elli bir konaklama mı? Yoksa oteline göre değişiyor mu?
Biraz önce söylediğim gibi genelgeyi yayınlayarak aslında bir bilgi kirliliği Kültür ve Turizm Bakanlığı ortadan kaldırdı. Normal şartlarda böyle bir sınırlama yok. Otelin yüzde doluluğuyla ilgili bir sınırlama yok.
Hmm.
Ama otellerin büyüklüklerine göre bizim Antalya'daki resort bölgedeki otellerimizin tabii ki e, çok büyük alanlara sahip. Burada çok büyük bir avantajımız var açıkçası. Dolayısıyla sosyal izolasyon mesafeye uygun şartları yerine getirebilecek herkes hemen hemen istediği kadar misafir ağırlayabilir aslında.
Bin kişilik otel, bin kişilik otel bin kişi ağırlayabilecek.
Burada böyle bir kısıtlama yok. Ağırlayabilecek eğer buna uygun sistemi varsa, yani sosyal izolasyon sistemini dört dörtlük bin kişiye kadar uygulayabiliyorsa.
Evet.
Ama burada kendini güvence içerisinde hissetmek isteyen otel grupları, çünkü biraz önce söylediğiniz kötü bir durumla karşılaşmamak için e, buna daha tedbirli yaklaşacaklardır.
Buradan şuraya
Hani e, iki bin yirmi yılında ben öyle yüksek doluluklarla otel yönetmeyi kendi adıma çok planlamıyorum.
hmm. üç aylık bir
Bunu şahsi, şahsi garantim gibi görebilirsiniz.
evet üç aylık bir e, kapalılık dönemi var. Herkeste de şu kaygı var. Bu süreçten sonra geçen sene yaptığım e, fiyatla tatil yapabilecek miyim? Yoksa bu üç aylık e, geçen sürede fiyatlara yansıyacak mı?
Çok net söylüyorum. iki bin yirmi yılı herkes için zor bir dönem oldu. Bu dönemde biz ilk önce misafirlerimizi, sonra personelimizi, sonra karlılığı düşünmek zorundayız. Çok zor bir üç ay geçirdik, bunu kabul edelim. Ama devlet öncelikle ben e, Turizm ve Kültür Bakanımıza, Cumhurbaşkanımıza her şeyden önce, hazinemize, İçişleri Bakanımıza, bir e, turizm elçisi gibi çalışan Dışişleri Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Sağlık Bakanımıza keza çok teşekkür ediyorum. Burada zor geçen bir üç aydan sonra, otellerimizi açtıktan sonra biz burada her şeyden önce sağlığı düşünmek zorundayız. Karlılık ikinci planda gelecek. Fiyatlarımızı yükseltmeyi planlamıyoruz. Şu anda fiyatları yükseltmek çok doğru olmayacak. Ama siz de takdir edersiniz ki bu yeni uygulamalarla, bu yeni dönem diye, yeni normal diye adlandırdığımız dönemde bazı maliyetlerimiz çok yükselecek. Tabii. Bunları göğüslemeye hazırız. Oteller bunları göğüsleyecek. Özellikle resort bölgedeki, Antalya'daki, Ege'deki oteller bunu göğüsleyecek. iki bin yirmi yılı için herhangi bir fiyat artışı programlanmayacak.
Son sorum.
Dolayısıyla burada
Son sorum. Buyur alayım o cümlenize, son sorumu sorayım.
şöyle şu, şunu söylemek istedim. Daha önceden rezervasyonu yaptırıp da iptal etmeyenler de var. Dolayısıyla bunlar, hmm. bu, bu misafirler de, bu müşteriler de bizim için çok değerli. Dolayısıyla onların da haklarını korumuş olacağız bu şekilde.
Son sorum şu. Yurt dışından misafir kabul edecek misiniz? Bu hangi sistematiğe göre olacak? Yani daha çok yerli turist bekleniyor yönünde bir algı vardı. Bu algı doğru mu değil mi? Bunu da hem teyit etmek isterim. Yurt dışından kabul edecekseniz bunda da belli, yani şu ülkeler, Avrupa ülkeleri, Doğu ülkeleri, Asya ülkeleri gibi bir çerçeve var? Onu da merak ederiz.
Nasıl bugün yeni döneme adım attık bir Haziran itibariyle yurt içi uçuşlar başladı. Aynı şekilde önce devletler arası protokoller yapılacak. Daha sonra havalimanları arasında protokoller yapılacak ve hangi ülke hangi ülkeye uçabilecek buna karar verilecek ve biz de o misafirleri ancak kabul edilen ülkelerden kabul edebileceğiz. Örnek veriyorum, Türkiye için en önemli,
Ecek acak dediğinize göre henüz bu anlaşmalar daha yapılmadı.
tabii ki, tabii ki. Daha yurt dışı uçuşlarla ilgili herhangi kesinleşen bir nokta yok şu an için.
Dolayısıyla belli bir dönem herhalde yerli turist yoğunluğu olacak. Ee, çok teşekkür ederim.
Temmuz ayına kadar öyle.
Evet, aydınlatıcı en azından yerli turistlerimiz açısından e, gittiğimizde ne yapacağımızı sizden teyit etmiş olduk.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, çok teşekkürler. Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği Başkan Yardımcısı Kaan Kavaloğlu ile bu yeni normalleşme sürecinde otele gittik, kapıdan itibaren bizi ne bekliyor sorularını sorduk. O da bize yanıtladı.